Merhaba dostlar. Bugün sizlere çok kolay bir çıt çıt toka yapımını göstereceğim. Öremeyen kalmasın çıt çıt tokalarımızı. Evet, kadife ip ile tek sıra sadece sık iğne yapıyoruz ve bu şekilde çok güzel bir toka elde ediyoruz. Evet, şimdi başlayalım. Bir başlangıç ilmeği yapıyoruz. Şöyle biraz bırakalım. Başlangıç ilmeğimizi yaptık. Evet, açık kısmını sağ tarafta elimizde kalacak şekilde tutuyoruz ve tokamızın içinden geçirdik. İkisini birlikte alarak sık iğne yaptık. Şu ipimizi alttan yürüteceğiz. İpi tokamızın arasından geçirdik. Çıkarttık. İkisini birlikte aldık. Uca getiriyoruz. 1, 2 tane zincir çekiyoruz ve diğer tarafa geçtik. Evet, şu şekilde tutup altta kalsın ipimiz. Sık iğne yapmaya devam ediyoruz. Bir sayımız yok. Tokamız kapanıncaya kadar devam ediyoruz. Tek bir sıra yapmamız yeterli. İkinci sırayı yaparsak kıvrılmalar olur. O yüzden kadife ip kullandığımızda tek sıra yeterli oluyor. Evet, açarsak daha rahat yapacağız. İpimiz kalın olduğu için tığ kalın kullandım. Normalde 1.7 kullanıyorum ama kadife iple 4 numara tığ kullanıyorum. Evet, şu baş kısmında iyice doldurup açık kalmamasını sağlamaya çalışıyoruz. Evet, bu şekilde diğer tarafı da yapacağız. Evet dostlar, aynı zamanda beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Beğeni ve yorum yapmanız beni daha fazla kişiye ulaşmamı sağlıyor. Evet, şimdi şu şekilde burayı bitirdik. Kapatalım tokamızı. Şurada zincirimizin üstünü yapacağız şimdi. Şurada ilk sık iğnemizden ikisini birden alıyoruz. Evet, geçirdik. Kaydırma yaptık. Başını doladık. Şurada çektiğimiz iki zincirimiz vardı.
Oradan çakma sık iğne. Başını doluyoruz. Zincirimizden geçirip üçünü birlikte alarak çakma sık iğne yapıyoruz. Bir tane daha yapacağız. Evet. Şuradan da geçirdik. 3 tane çakma sık iğne yapıyoruz. Daha sonra bu tarafta yaptığımız ilk sık iğneden kaydırmamızı yapıyoruz. Bir tane zincir çektik ve ipimizi kesiyoruz. Sıkılayalım iyice açılmaması için. Daha sonra ipimizi daha ince bir tığ ile altından yürütüyoruz. Evet, biraz daha uzun yürütün. Kadife ipler daha uç kısımları sökülmeye meyilli oluyor. Şöyle mesela diğer tarafa da geçirip tekrar alta geçirebilirsiniz. Bakın bu şekilde görüyorsunuz, dökülüyor uç kısımlar. O yüzden uzun bırakın, çok fazla kesmeyin. Şimdi şurada kalan ipimizi kesiyoruz. Evet. Tokamız hazır dostlar. Bu şekilde ben 6 milimlik tokaya yaptım. İkisi de 6 milimlik toka. İsterseniz daha küçük toka kullanabilirsiniz. 1-3 yaş arasında 5 santimlik iyi oluyor. Ama daha büyüklerde 6 santimlik toka daha kullanışlı oluyor. Evet dostlar, denerseniz Instagram'da da özenli günler. Oradan yorum yapıp bana fotoğraflarını gönderebilirsiniz. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olursanız da sevinirim dostlar. Bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.